Şimdi bu olayın hazırlanış ve gelişim biçiminden anladığımız kadarıyla planlı bir çaba. Nitekim veriler de onu gösteriyor. 345 bin tweet atılmış ve bu 10 tane hesaptan yönlendirilmiş. Bu hesaplar da daha çok iktidara yakın bir çevrenin karikatür dergisi. Leman'ı kendine rakip görüyor. O kültürel üstünlük sağlayamıyor onunla. Böyle yöntemlere başvurarak insanları orada gördüğü bir peygambere hakaretmiş gibi propaganda yapacağı bir karikatürü bahane ederekten kışkırttılar. Halbuki oradaki karikatürde hakaret bir yana Filistin'de barışı savunan bir karikatür. Leman dergisini zaten biliyoruz. Daha önce 5 tane Filistin'le ilgili kapak yapmış. İsrail'i ayaklarıyla Filistin'i ezen, vahşi kuşlara benzeten, kan emici kuşlara benzeten kapakları var. Daha önce yüzlerce Filistin'i savunan karikatürleri var. Ama bu karikatür çizildikten 4 gün sonra planlı bir şekilde düğmeye basılarak bir kışkırtma operasyonuyla ve operasyona da siyasi destek de sağlanarak ve maalesef muhalefet partilerinin birçoğu da bu kışkırtmaya Özgür Özel hariç gelerek linç kampanyasına ortak oldular ve Leman dergisini kınama yarışına girdiler. Halbuki Leman dergisini yaptığında kınamayı gerektirecek bir şey yoktu. Leman dergisinin eleştiri ve ifade özgürlüğünü savunmaları gerekirdi. Bunun barışı savunan bir karikatür olduğunu, karikatür sanatı kullanarak Filistin'de barışın savunulduğunu söylemeleri gerekirdi. Kaldı ki dini açıdan olaya baktığımızda da büyük bir yanlış yapıldığını görüyoruz. Kur'an-ı Kerim'e göre bir kimse Allah'a inkar ve Allah'ın ayetlerini alay ederse, Nisa suresinin 140. Ve benzeri birkaç ayet daha var. Ayetlerine göre inkar ve alayın olduğu yer terk edilir. Eğer inkar ve alaydan vazgeçilirse tekrar aynı yere geri dönülür. Şimdi bu hangi kitapta böyle bir şey yazılıyor? Olağanüstü bir ifade ve düşünce özgürlüğü, gayet medeni bir tavır isteniyor. Yani sizin inandığınız Allah'a inkar edildiğini, onun ayetleriyle alay edildiğini görürseniz o alay edilen kişiyi veya yeri sessizce terk edin diyor. Eğer onu terk ederlerse de geri gelebilirsiniz. Sürekli küsme de yok.
Bu bence olağanüstü bir düşünce özgürlüğü tavrıdır. Olağanüstü özgürlükçü bir tutumdur. Müslümanların bunu yapması gerekiyor. Oysa ne yapıyor bu muhafazakarlar? Müslümanlığı kullanan muhafazakarlar gidiyorlar. Mesela Fransa'da karikatür yayınlayan Charlie Hebdo dergisini basarak 10 kişiyi öldürdüler. Şimdi burada da Allah'tan ucuz atlatıldı. Aynısı olabilirdi. O öfkeyle Leman dergisinin içine girip oradaki çaycı, gariban geleni gideni o öfke içerisinde karambole giderek öldürebilirlerdi. Bence ucuz atlatıldı. Bu kışkırtmaya gelenler, bu şekilde kışkırtma yapanlar ve bu kışkırtma alet olanlar hepsi bana göre sorumludur. Böyle durumlarda kamuoyunun sağduyuyla hareket etmesi lazım. İslam inancına mensup olanların da kitapta yazılı olanı yapması lazım. Öyle linç, öldürme, peygambere hakaret etti diye kafasını kılıçtan geçirme, böyle şeyler yok. Fikren cevap verirsiniz. Bunun yanlış olduğunu söylersiniz. Açıklama yaparsınız. Bildiri yayınlarsınız. Ama kimseyi kışkırtamazsınız. Böyle bir hakkınız ne hukuken var ne de dinen doğru. Ben 28 Şubat'ı da yaşamış birisiyim. 28 Şubat döneminde 30'a yakın mahkemede yargılandım. Başörtüleri, İmam Hatipleri, Kur'an kurslarını, dindarları savundum. Ben de zaten onların içindeydim. Hala da İslam inancından, İslam kültüründen ve Kur'an-ı Kerim'e olan derin inancımdan vazgeçmiş değilim. Ama yöntemimi, bakış açımı değiştirdim. Şimdi onlar zaman geçtikten sonra aradan iktidar oldular. Şimdi iktidar olunca aslında bu Leman olayında da görüldüğü gibi bu bir aslında egemenlik gösterisi. Yani egemenlik gösterisinde bulunuyorlar. Yani demek istiyorlar ki eskiden 28 Şubat'ta yok lisede mescid açıldı, yok başörtülü orada evine girildi falan filan diyerekten insanlara eziyet ediyordunuz. Tutuklayıp ikide bir cezaevine gönderiyor, operasyonlar düzenliyordunuz. Ki bunların hepsini doğru biz yaşadık. Ama artık o dönemden çok geride kaldı. Şimdi o eziyet ettiğiniz insanlar iktidara geldi, size eziyet ediyor. Yani sıra bizde diyorlar. Yani adaleti uygulamayı düşünmüyorlar. Sıra bizde diyor. Siz yaptığınız aynısını biz de size yapacağız. Onu takip et, bunu takip et. Şunu eleştirdi, içeri at. Şu dine hakaret etti, şu bilmem ne yaptı. Bak, bakın hep aynısı. 28 Şubat'ta ise bunun tam tersi oluyordu. Bu da gösteriyor ki devletin bu konulardaki temel davranışında bir sakatlık var. Kim gelirse gelsin aynı şey yapıyor birader. Biri geliyor Atatürkçülük adına, öbürü geliyor Allah kitap adına aynı şey yapıyor. Oysa mesela benim görüşüme göre anayasadan Türk Ceza Kanunu 216. maddesi.
Dini değerleri aşağılama çıkarılmalıdır. Türk Ceza Kanunu 219. maddesi. Cumhurbaşkanı hakaret çıkarılmalıdır. 5816 sayılı Atatürk'ü koruma ve ona hakaret edeni cezalandırma kanunu tamamen kaldırılmalıdır. Atatürk'ü bu coğrafyanın kahramanıdır, halk korur. Onun vicdanında yaşıyor zaten. Devlet gölge etmesin, başka ihsan istemez. Hazreti Muhammed'i halk korur. Onun inancında, gönül dünyasında zaten yaşıyor. O zaman ne oluyor? Kötü niyetli kişiler, muhteris kişiler, hatta cahil dindarlar, muhteris Atatürkçüler bu kanunu kullanarak rakip bellediği kimselere karşı bunun üzerinden baskı uyguluyor. Dolayısıyla kanunlar baskıya ve zorbalığa yol açıyor. Bunların tamamını anayasadan çıkarmak lazım. Devletin böyle şeylere girişmemesi lazım. Sadece halk arasında asayiş sorunu olursa onlara müdahale etmesi lazım. Bu açıdan bakıldığında dindarlar da mevcut kanunlar değişmediği için geliyorlar. Bu sefer aynı kanunları dindarların egemen olduğu, diğerlerinin mazlum durumuna düşürüldüğü bir pozisyonda işletmeye devam ediyorlar. Halbuki biz yani şu anda diyelim CHP tek başına iktidar olsa, bu kanunlar hiç değişmese aynısını CHP de uygulayacak. Mecbur olacak çünkü kanun var. Uygula diyor. Dini değerleri aşağılayanı, Cumhurbaşkanı hakaret edeni, Atatürk'e hakaret edeni, hakaret etti mi etmedi mi? Orada hakaret var mı yok mu? Yorumu da kendinde olmak şartıyla baskıya yol açıyor. Bunları değiştirmek lazım. Bunlar değiştiği zaman o zaman kişileri eleştirmek daha rahattır. Sadece bunları değiştirmek de yetmiyor. İnsanların zihniyeti de, kafa yapısı da, din ve devlet anlayışı da yanlış. Yani mevcut muhafazakarlar, din istismarcılar, ben siyasal İslamcı demiyorum, din istismar edenler, dinciler veyahut da muhafazakarlar, daha çok da muhafazakarlar, dini kullanmayı çok iyi bilirler. Bunu bir rant aracı olarak kullanırlar. Dinlerini de bilmedikleri için, kitapta ne yazılı olduğunu da bilmedikleri için kafaları hilafete, saltanata çalışır. İslam'ın halifesinin saltanat olduğunu zannederler. Akılları Abdülhamit'te, Fatih Sultan Mehmet'te falandır. Yani ondan başka bir şey de görmedikleri için İslam'ın asıl, İslam'a uygun olanın saltanat ve hilafet değil, demokrasi ve cumhuriyet olduğunu akıllarının ucundan bile geçiremiyorlar. Ve cumhuriyet devrimlerini sanki İslam'a karşı yapılmış devrimler olduğunu zannediyorlar. Halbuki cumhuriyet devrimleri bana göre gerçek İslam'ın önünü açan devrimlerdir. Ve İslam'ın ne olduğunu az çok öğrenebilirsiniz bu sayede. Çünkü daha önce müftülük, Şeyhülislam, hilafet, saltanat, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi hepsi birbirine karışıyor. Kim İslam'ı temsil ediyor? Gerçek İslam nerede? Yani bu saltanatı, hilafeti, hanedanlığı aşıp İslam'ı nasıl öğreneceğiz? Bu koskoca tarih var önümüzde. Dolayısıyla bu oldukça zorlaşıyor. Şimdi kafa böyle çalıştığı için iktidara geldiklerinde başka bir şey bilmiyorlar. Bu kumaştan başka bir şey çıkmaz. Bu. Geliyor vatandaş 25 sene ne yapıyor? Kendine göre bir tek adam rejimi kuruyor. Yayınladığı bir ferman, fiiliyatta ferman, padişah fermanı anlamına gelen Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle memleketi yönetiyor. Yani bir adamın cenazesi türbeye mi gömülecek yoksa mezarlığa mı gidecek? Bu hususta ihtilaf oluyor. Onun için bile Cumhurbaşkanı kararnamesi çıkıyor. Yani kıyılardaki herhangi bir şeye bir köpek vurdu, ölmüş bir balık vurdu. Bunu nereye çekecek? Onun için bile Cumhurbaşkanı kararnamesi çıkıyor. Yani bu padişah fermanlarla memleketi yönetmek anlamına geliyor. Niye böyle yapıyorlar? Çünkü kafa bu. Başka bir kapasite yok. Bu kadar. Anladığı şey bu. Başka bir şey bilmiyor. Dini de böyle anlıyor, devleti de böyle anlıyor. Dolayısıyla bu bahsetmiş olduğunuz Sosyal İslam kitabı başta olmak üzere benim Tekin Yayınlarından 7 tane kitabım çıktı. Bir tanesi Sosyal İslam, bir tanesi de Özgürlükçü Demokratik İslam. İslam'ın özgürlükçü, demokratik, sosyal boyutlarına ağırlık verdiğim makalelerden ve 5 tane de biyografi kitabından. İşte İbn Haldun, Ali Şeriati, Şeyh Bedrettin, Muhammed İkbal, Ali İzzet Begoviç, Mehmet Akif'ten oluşan biyografi kitaplarını Tekin Yayınlarına vermiştim. Oradan bakılabilir. Bahsettiğiniz kitapta da işte bu çerçevede bu makalelere yer verdim. Şimdi evet dediğiniz doğru. 2011, 12 ve 13 yaz aylarında Türkiye'de insanların bizi tanımasına sebebiyet veren 3 büyük olay meydana geldi. Bunun üçü de yaz aylarında oldu. 2011'de yeryüzü sofraları başladı. Lüks otellerin önünde. Ben oralara çok çağrılar da yaptım. Hepsinde de hemen hemen bulundum. 2012'de Fatih Camii'nde toplanıp Taksim'deki 1 Mayıs alanına yürüyüş yaptık. Bu da Türkiye tarihinde bir ilk camiden Taksim Meydanı'na giden bir kalabalık ilk defa oluyordu. Ve o zaman Taksim Meydanı daha 1 Mayıs kutlamak serbestti. O gün bugündür yasak. O gün bugündür 2012'den beri yasak. En son biz yürümüştük. 2013'te de dediğiniz gibi gezi olayları oldu. Ben de gezi olaylarına arkadaşlarla beraber destek verdik ve Gezi Meydanı'nda cuma namazı kıldırdım. Oradan insanlar böyle insanlar olduğunu bu üç olay vesilesiyle tanımış oldular. En çok da gezi olaylarında daha fazla, hatta yurt dışında bile takip ettiler ve şaşırdılar. Nasıl oluyor da dindar hükümete karşı dinsizlerin ayaklanması gibi algılanan ve yansıtılan iktidar tarafından bilinçli bir şekilde bir olay içerisinde dindarlar cuma namazı kılıyor ve onlar da onlarla beraber hükümete karşı çıkıyor. Demek bu başka bir şey dediler ve orada işin rengi değişti. Yani bir otoriterlik eğilimine giren bir otoriter yönetime karşı halkın bir itirazıydı yani.
Dinle dinsizlikle alakası yok. Dolayısıyla bu üç olayda insanlar görmüş oldu. Şimdi biz, mesela ben kendime Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'e inananların adının Müslüman olduğu yazar. Allah'ın İbrahim'e söylediği, İbrahim de bunu Müslüman diye dünyaya ilan ettiği ifade edilir. Ama şimdi aradan 14 asır geçtiği için ben Müslümanım dediği zaman itikat olarak bu yeterli olabilir Allah katında ama dünya meydanında yeterli olmuyor. Niye? Çünkü IŞİD de ben Müslümanım diyor. Allah Resul Muhammed bayrağıyla kelle kesiyorlar. Taliban da ben Müslümanım diyor. Brunei Şeyhi de Müslümanım diyor. 40 tane cariyesi var. Suudi Arabistan Şeyhi de, prensler de Müslümanım diyor. Her sabah Paris'te, Londra'da mankenlerle fink atıyorlar. Sonra memleketlerine dönüp hac ediyorlar. Yani yeryüzünde ne kadar katil, hırsız, yolsuz, işe yaramaz adam var. Ben Müslümanım diyor kardeşim. Şimdi buna karşı biz kendimizi nasıl ayıracağız? Kur'an-ı Kerim'deki Müslim, barışsever, güvenilir kişi anlamını nasıl vurgulayacağız? Bu nedenle buna bir ek açıklama yapma ihtiyacı hasıl oluyor. Bu nedenle ben kendimi şöyle tanımlıyorum. Ben bir antikapitalist Müslüman ve radikal demokratım. Yani kendini ne olarak tanımlıyorum dersin, böyleyim yani. Bunu açıklayabilirim uzun uzadıya, gerek yok. Ama en azından bunu söylediğimde bir şeyler anlaşılıyor olmalı. Nerede durduğumu falan insanlar tahmin edebilir. Şimdi bu anlayışın, yani antikapitalist Müslümanlık anlayışının Kur'an'da kökleri var. İsmen direkt böyle geçmese bile. Mesela köklerini, kaynaklarını sordunuz. Sadece iki ayet okumam yeterli. Bunun gibi onlarca ayet sıralayabilirim dakikalarca. Bir tanesi Bakara suresi 219. ayet. Size neyi infak edeceklerini sorarlar. De ki ihtiyaçtan fazlasını verin. Biriktirmeyin. Bu kapitalizmin panzehiridir. Kapitalizm biriktirmek demektir. Çağımızın hastalığı budur. İhtiyaç fazlasını biriktirme, o biriktirdiklerle başkası üzerinde hegemonya kurma. Sonra Haşr suresi 9. ayette de denir ki, mallar sizden zenginler arasında dönüp dolanan bir devlet olmaz. Yani devlet bir zenginler kulübü olmaz. Zenginlerin arasında dönüp dolanan, seçim yapılsa da, sandık konulsa da arka planda zenginlerin olduğu, yani burjuvazinin olduğu, sermaye sahiplerinin olduğu bir devlet istemiyor Kur'an-ı Kerim. Ne istiyor peki? Mal, servet, rızık tüm halka, Allah'ın tüm kullarına dağıtılmalıdır. Hem de eşitçe. Fussilet 10. ayete göre rızıklar eşit şekilde dağıtılmalıdır. Şimdi bu anlayış, <clears throat> antikapitalist Müslümanlık anlayışının Kur'an'daki kökleridir. Ali Şeriati de bunu savunmuştur. Muhammed İkbal da savunmuştur. Yeryüzünde bunu savunan birçok insan vardır. Hatta en son mesela New York Belediye Başkanı adayı olan arkadaş kendisini Müslüman sosyalist olarak tanımladı. New York'a aday oluyor yani. Belki de seçilecek yani. Tüm dünyada bir anlayıştır bu yani. Müslümanlıkla <clears throat> paylaşımcılığın, toplumculuğun, sosyalizmin veya sol yaklaşımın bir arada olabileceği, asıl gerçek İslam'ın özünün bundan ibaret olduğu fikri. Yani biz bunu savunuyoruz. Sosyal İslam kitabında bunu en ayrıntılı bir şekilde anlattım. O kitabın gayesi zaten bunun Kur'an'daki köklerini anlatmak. Baştan sona o makalelerden oluşuyor o kitap. Onlar akıllarınca bizi İslam'dan saymıyorlar, Müslüman saymıyor. Mesela Cübbeli Ahmet İhsan Eliaçık kafir olmuştur diye videosu var. Yani akıllarsa Müslüman saymıyorlar. Bu kafa çok yanlış bir kafa. Kendisine ben Müslümanım diyen bir adama sen Müslüman değilsin demek ayete göre haramdır. Ben 7 yaşından beri Allah bir, peygamber hak diyorum. Sen bana nasıl Müslüman değilsin? Tam tersi. Eğer Müslümanlıktan birisi çıkarılacaksa senin kendi söylediklerine bakman lazım. Yani mezardaki peygamberler eşleriyle cinsel ilişki kurar diyor. Bu adam Müslümanlık adına bunu söylüyor yani. Bunun ne alakası var Müslümanlıkla? Dolayısıyla hurafeler, uydurmalar, bid'atlar, yalan yanlış bir sürü şeyleri din diye insanlara boca ediyorlar. Bahsettiğiniz gibi vaizler iktidarı destekleyen söylemlerde bulunuyorlar. Diyanet İşleri Başkanı iktidarı destekleyen dini fetvalar yayınlıyor. Halbuki Ali Şeriati der ki aydın peygamberin varisidir. Aydınlar peygamberlerin varisidir. Ve bir ülkede aydın zamanın kralını, zamanın egemenini eleştirene denir. Neden? Zamanın kralı veya zamanın egemeni diyoruz. Kim eleştirilir? Benim vergimi kim topluyorsa, mahkemelere kim hakim tayin ediyorsa, askere, polise, orduya kim emir veriyorsa, elinde kimin resmi silah bulundurma yetkisi ve yargılama yetkisi varsa o eleştirilir. Yani ben kalkıp da bunları elinde bulundurmayan, kendisine vergi vermediğim insanları eleştirme durumunda değil. Ben onları sadece uyarırım. Yani buradan şöyle bir ilke takip ediyoruz. Muktedir, iktidar sahibi eleştirilir, muhalefet uyarılır. Muhalefet eleştirilmez. İktidar eleştirilir, muhalefet uyarılır. Biz muhalefeti zaten uyarıyoruz. Aman dikkatli olun falan filan diye. Ama iktidarın eleştirilmesi lazım. Bu parayı ne yaptın? Bu cinayeti niye çözmedin? Bu katliama niye göz yumdun? Bu linç girişimini niye başlattın?
İnsanların verdiği paralar nerede? Bunların hepsini eleştirmesi lazım. Tabii ki iktidar eleştirecek. Şimdi bu vaizler iktidar eleştirmiyor. Tam tersi iktidarın borazanlığını yapıyor. Dolayısıyla bana göre zamanın kralını ve egemeni eleştirmeyen zaten şarlatandır. Ona aydın, vaiz, İslam alimi, din bilgini diyemeyiz. Hatta bak buradan şunu da söylüyorum. Yani ben başımızda Hazreti Ebu Bekir olsa onun icraatlarını dahi eleştirmek durumunda. Hatta peygamberin kendisi dahi olsa. Peygamberin kendisine peygamber olarak bağlı olabilirsin. İnancın gereği onu peygamber olarak kabul edersin. Orada bu ayetleri sana Allah gönderdi mi göndermedi mi bir eleştirmene gerek yok. Zaten inanmışsın. Ama dünyevi icraatları peygamberin eleştiriye açıktır. Peygamber der ki ene beşerun mislukum illa vahyu yuha. Ben de sizin gibi bir insanım. Ancak bana vahiy geliyor. Hepsi bu. İnsanım diyor. Sizin gibi insanım. Yani sizin gibi insan olan herkes eleştirilir. Hurma ağaçlarını yanlış bir talimatla aşılanmasına yol açıyor ve o sene hurmalar telef oluyor. Diyorlar ki peygamber dediğini yaptık, hurmalar telef oldu. O da diyor ki ya ben her şeyi bileceğim diye bir kural yok ki. Siz geldiniz bana sordunuz, ben de bildiğimi söyledim. Meğer yanlışmış. Ben anlamam diyor. Benim anladığım işler değil bunlar. Herkes işin nerede ehliyse onu uzmanına sormanız lazım. Ben size Allah'tan vahiy getiriyorum. Getirdiğim vahiyleri size iletiyorum. Bunlara uyun demiş oluyor. Dolayısıyla bak peygamber dahi olsa, halife dahi olsa, kim olursa olsun iktidarda olanın icraatı muktedir, iktidar yetkisini kullanan icraatını özellikle aydınların eleştirmesi gerekir. Ve bu eleştiri hakaret değildir. Onların iyiliğinedir. Onların muhtaç olduğu şey eleştiridir. Destekleme, pohpohlama değil. Teşekkür ediyorum ben. Tekin Yayınları sevdiğimiz bir yayın evidir. Benim de orada 7 tane kitabım bulunuyor. Yayıncılık hayatında Tekin Yayınları'na başarılar diliyorum ve kitaplarını okumanızı ve takip etmenizi tavsiye ediyorum.